Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün e, beşli karışıma gördüğünüz gibi gübre atıyoruz. Ekstra sıvı gübre. Gördüğünüz üzere işleme devam. İbrahim o, o daha demin kolu var ya en son yaptı. Onu full aç.
Niye?
O daha demin kolu var ya.
Evet.
Onu full aç. Anca yeter. Onu full aç. Gel.
Devam et. Niye tamamen açtın?
Lan şey gitsin diye işte lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilaçlamaya devam. Böyle de bir uygulama keşfettim arkadaşlar. Buradan ilacı nereye attığımızı görüyoruz. Güzel uygulama. Bu şekilde arkadaşlar. İlaçlamaya devam. Birazdan videoyu tekrar açarım. Dönüşler var, o yüzden telefon da olmuyor elimde. Kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar buradaki tarlamız bitti. Şimdi diğer tarlaya geçiyoruz. Alt tarafa. Pompamızı kapatıyoruz. Sağa sola değmesin diye. Arkadaşlar İbrahim şimdi açıyor. Kanatlarımız pistonlu olmadığı için maalesef. İbo açıyor. Evet, bu tarafa açtı. Şimdi bu taraf. Arkadaşlar özelden yazana uygulamayı söylerim. Gerçekten güzel uygulama. Buradan attığımız ilacı falan görebiliyoruz. İlaç yaparken, ekim ekerken gerçekten faydalı bir şey. Tamam mı İbrahim? Başlayalım o zaman.
Hop. Evet İbrahim, tarlamız bitmek üzere. Küçük bir şey kaldı. Oraya hemen dönüverelim. Tarlamış, tarlamış diyorum. Tarlamız bitmiş vaziyette şu an. İlacımızda az bir şey var. İbrahim, bu ilacı da o kalan yere atıveririz. İbrahim kapatıver şeylerimizi.
Orayı kapatalım.
Onu da elleme, sadece şeyi. Evet, şimdi rahat rahat kapatabilirsin. İbo, ilaç yüz litre var mı lan? Evet, tam yüz litre. yüzden biraz eksik de. Değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun içinde karışım. Buğday, fi, yulaf her şey var. Beşli karışım diye geçiyor bu. Bunu yemlik olarak ayırabiliyorlar. Balya yaptırılıyor. Her şey olarak uygulanabilir. İbrahim de kapatıyor. İşte arkadaşlar yaptığımız tarla burası mesela. Az önce yaptığımız yer. Burada kaç kilometre hızla gittiğimiz, ne kadar metre yer yaptığımız, dekar, kaç dakikadır çalıştığımız her şey yazıyor. Tabi bunun birkaç daha özelliği vardı. Ben daha tam ayarlayamadım. Yağmur geldiği için ayarı bu şekilde yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.